Almanya'nın gizemli sokaklarında ve tarih dolu meydanlarında Lemgo Mehteran ekibinin eşsiz performansıyla büyülenmeye hazır olun. Lemgo Mehteran ekibi geleneksel Türk müziğinin ve kültürünün zengin bir ifadesi olan mehter müziğini Almanya'ya taşıyor. Etkileyici kostümleri ve güçlü ritimleriyle Almanya'nın dört bir yanındaki seyircileri büyülüyorlar.
1990 yılının Ağustos ayında Almanya'ya geldiğimde Avrupa Türklüğü'nün milli ve manevi değerlere ihtiyacı olduğunu gördüm. Hasbelkader kendi imkanlarım dahilinde bu açığı giderebilmek, Türkiye'de aldığım Türk İslam ahlak ve töresinden edindiğim bilgileri buralarda aktarıp kendi çocuklarımıza bunu vererek onları devam etmesini sağlamak için böyle bir girişime bulunduk. Avrupa Türklüğü'nün özellikle kına gibi, sünnet gibi, doğum etkinliği veyahut da nişandı, düğün gibi faaliyetlerinin yanı sıra Türk kültürünü bulunduğumuz toplum olan Almanya'ya da tanıtabilmek için Straßenfest dedikleri sokak gösterileri veyahut da Stadtfest dedikleri veyahut da Schützenfest dedikleri etkinlerde de göstererekten kendimizi kanıtlamaya, Alman toplumunun da bir parçası olduğumuzu bu şekilde göstermeye çalıştık.